Sonra uzun bir video gelsin dedik. Ve yani bu oyun çok değişik bir oyun. Hem üç boyutlu çok güzel bir oyun. Ama oyunun içindekiler Roblox'la aynı. Hatta bir tane oyun Roblox karakteri bile koymuş yani. O kadar derece. Adamlar kabul ediyor yani Roblox'tan şey yaptıklarını. Kesinlikle çalıntı demiyorum. Bu yüzden yanlış anlamayın. Bakın sıra adam arkadaş olarak diyor. Gitti. Videoya başlamadan önce, diğer oyunlara geçmeden önce yani şöyle bunu bir dövmek istiyorum. Dövelim. Şunu dövelim iyi bir. Neyse uğraşmayalım. Hemen ne kadar, neden bu kadar kasıyor onu hiç anlamadım. Şimdi gelelim buradan oyunlarımıza. Bayağı şey var. Bu oyunlardan birini seçeceğiz. Dodgeball. İlk defa oynayacağım burada. Yani altı kişi oynuyor. <laughs> Ben bilemedim oyun güzel mi kötü mü. Oyunda kendiniz de şeyler yapabiliyorsunuz ama işte o bölümü bulamadım ben de. Oyunda kol, el falan onları hareket ettiriyorsunuz. Blue Team, Dodgeball. Garip bir oyuna girdim. Ha, gerçek yakan top bu. Top verin lan. Top verin bana. Lan, lan, lan. Top nerede? Gelin lan buraya. Hop. Hadi be. At. Topu aldı, topu aldı. Ne oldu lan, yandın mı? Ya niye ya niye ya niye niye niye? Ben niye yanıyorum? Bizimki de öldü zaten, <laughs> geberdik. Gördüğünüz gibi sıfıra bir yapıyor. Adamlar aldı bizi. Round over. Round bitti. Direkt koşacağım, oradan alacağım ben de. Oha, herif kayıyor. Bir saniye lan, direkt öldürdük mü? Ağlamayın. <laughs> Direkt maç bitti. Adam şaşırdı. Ne oluyor lan öyle? Ne oldu lan? Oha herifler. Vallahi kaç. Bunları yine Ay, kaymayı da buldum bu arada. Köpek sağda. Aha. Aha gelin lan şimdi. Dur. Atma şeyi gelmedi.
Oyun çok güzel arkadaşlar şimdi. Oyunu iyi oynayanlar için güzel. Bakayım. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Bir şey diyeyim de. Hareket hareket hareket. Sen o kayıp durmadan alıyorsun. Benim sinirime gidiyorsun sen Berat. Beratowski. Ben onu nasıl alacağım? Gel. Gel babana. Şimdi ananızı laciverte boyadım. İç oğlu. Geber. Ne? Yani görmedim ben. Şöyle topu tutabilir miyim? Çok boş bir istekti bir şey diyeyim de. Olmuyor. You are out. Hit big kid. Bari hareket edebilek ya. Öf. Çok sıkıldım, çok sıkıldım. Bizimki de öldü zaten herhalde. Neyse bir tanesi duruyormuş. Aman bu oyun sarmadı pek. Oyunun da Roblox'a benzer bir sistemi var. Level sistemi var bunda. Yani şimdi bir oyun göstereceğim. Bana hak vereceksiniz. Nerede o oyun? One jump every second. Yani bir saniyede her saniye her bir tane zıplama. Oyun oynadım. Aynısı. Hatta o oyunda Roblox şeyi var. Hmm, Noob'u var. Roblox Noob'u. Hmm, bakalım. Aha işte bu bunu sevdim. Aa. Try falan diyor. Bunlar oyunda satın alım varmış. Ha, Robux'la oyuna giriyorsun. Sanki bu sistem bana bir yerden tanıdık geldi gibi. Ben buna Robux demeye devam edeceğim ama. Bana bir yerden tanıdık geldi. Bir ara Robux'la oyuna giriyorduk ya. Hala duruyor mu bilmiyorum da. Mesela ben bir şey seçeyim, bir şeye gireyim. Meme Elevator. Hmm. YouTube'da saçma şeyler, Instagram, Roblox'ta saçma şeyler oluyor ya. Onların asansörüymüş. Denemekten zarar gelmez, değil mi? Bence de denemekten zarar gelmez. Kendi avatarınızı yapıyorsunuz en başta. Yüklenmesi bazıları uzun sürüyor demiş. Bazılarında kısa sürüyor. Ben de direkt kısa sürdüm. Ne ara level yükledim. Böyle şeyler de var. Level atlıyorsun. altıncı level oluyor. Aha. Bir saniye. Bir saniye. Hiçbir şey anlamadım. Öf şekil ya. Ne mesela şimdi bu?
Ne oldu? Öldün mü? Ay, kapa çeneni. Böyle bir de tokat da atabiliyorsun. Hı. Hı. Adam ol ne oğlum? Tokat atarım şöyle. Konfeti gun. Hmm, var mı ki? Abi her şeyi parayla yapmayın ki. Save the aliens. Uzaylılardan kurtul. Köpek dur! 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 E, aldı hepsini. Aldı hepsini aga ya. Aldı ya. Neyse gidelim bari. Bir saniye, orada Aliens diye bir halt var. O yok mu? Düştüm. Uh! Ya çekil önümden! Çekil önümden! Aptal herif. Ya bazen böyle sinirlenebiliyorsunuz oyun oynarken. Bazı adamlar saçma bir şekilde hızlı koşuyor çünkü. Maviden gitti o herif. Ya nereden? Tamam. Bu sefer işte bu. Bunları almak istiyordum. Uh. Uh. İşte bu. Tırmanma mekaniği de var oyunda. O da güzel aslında. Duvara tırmanabiliyoruz duvara. Ne oldu? Lan tam bitiriyordum ya. Ya bir sus. Bir sus. Vuramıyorum da. Bak beş, çak beşlik yaptık ya. Böyle şeyler de oluyor. Lan dur. Nereye gideceksin? Ha, o iyi dövdük herhalde adamı. Adam mı şey yaptı böyle? Bilmiyorum da. Lan çekilin. Ey yo, bu ne öyle? Become solo mode. Selam. Geliyor. Oha! Lan çekil! Geliyor! Geliyor oğlum, geliyor lan. Bunu detaylı incelemem lazım. Saçma. Bu da şey, yani korku asansörüne benziyor birazcık. Ama değişiyor. Yani mantık aynı. Çekil lan, dörde basacağım. Dörde basmışlar. Hı, basamıyorum, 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 basamıyorum. Bazen böyle kol yetmezliği var. Kol uzunluğu yetmezliği de yaşıyorsunuz. Aldım ki. Niye? Saçma. Onun elinde Yoda mı var? Baby Yoda mı var onun adı? Hey yo he. Ver lan onu bana. Ver lan onu bana. Ver lan onu bana.
Dislike. Boom, boom. Bir saniye, burada niye hiçbir şey yok? Öldüğümüzde de öyle kare kare efektler oluyor. Hayır. Hayır, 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 hayır. Dislike yağmuru, dislike yağmuru. Oyuna girerek siz de milleti trolleyebilirsiniz. Bu arada kamera modu değişikliği var. Bunu da göstereyim. Mesela biriyle arkadaş olalım ve videoyu bitirelim. Fazla uzadı. Olan arkadaş. Olmazlar. Money. Bir dolar veriyor bir de fakir. Become to Mario Mafia Boss. Bu ne şey, mobil oyun reklamı mı? Become. Yeter. Bir dolarlar var. Herifin elinde yüz dolarlar var. Bu fakirin elinde hiçbir şey yok. Bu da Become to Mafia Boss yüz, yüz level Mafia Boss'a geliyor. Yedinci ya, yedinci şey. Ya çekelim bir de geçemiyoruz ya içlerinden. Allah'ım çekil. En seni vuracağım şöyle bir tane. Çekil lan. Ben sana ne yapacağım biliyorum. Biliyorum. Bu ne ya? Bu nasıl bir iş? Hmm. Bu da ne? Çok güzel bir şeye benziyor. Hmm. Anlayamıyorum. Hey. Ne oldu lan? Sen de benim gibi sabahtan akşama kadar telefona mı baktın? Ya çekil, vuracağım şimdi suratına. Yumurta kafa. Hmm, değişik. Bu ne? Kan mı? Mübarek bu ne böyle ya? Sil o gözlerini, sil. Bir şey olmuyor ki. Mutlu. Çok mutlu. Baby Yoda! Baby Yoda! Sen benim sinirime gidiyorsun. Çok fazla gülüyorsun. Sen de çok fazla gülüyorsun. Çok gülüyorsun. Suçtur. Çekil. Heh, tamam. Bu yüz, yüze benziyor. Bu bir yüz. Ne oldu lan? Garipti. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Video kapanmıyor. Şaka mı bu?